Bu bölümde maneviyat büyüklerinden Bahaüddin Şah-ı Nakşibend'den bazı duaları sizlerle paylaşacağım. Kendisinin alemi manada Peygamber Efendimiz'den ders almış olduğu e, Evrad-ı Kutsiye namıyla virtleri bulunmakta. Oradan bazı bölümler. Ben şahsım itibariyle haftada bir defa onu okurum ve anlamaya, istifade etmeye çalışırım. Allahümme entel melikul hayyul gayyumul hakkul mubin. Allah'ım sen Melik, Hay, Kayyum, Hak, Mübinsin. Bunlar Allahu Teala'nın isimleri. Hayy, Kayyum ve Hakkul Mubin. Ellezî la ilahe illa ente, ki senden başka ilah yoktur. Ente Rabbi, sen benim Rabbimsin. Halakteni, beni yarattın. Ve ene abdüke, ben ise senin kulunum. Ve ene ala ahdike ve vaadike mestatatu, gücüm yettiğince senin ahdin ve vaadin üzereyim. Eûzu bike min şerri ma sanatu, yaptığım şeylerin şerrinden sana sığınırım. Ebu leke bi ni'metike aleyye, bana olan nimetini itiraf ediyorum. Ve ebu bi zembi, günahımı da itiraf ediyorum. Fağfirli zunubi, öyleyse benim günahlarımı bağışla. Fe innehu la yağfiru zunube illa ente, çünkü günahları senden başka kimse bağışlayamaz. Ya Gaffar, Ya Gafur, ey bağışlayan ve mağfiret eden. Evrad-ı Kutsiye'de geçen bir başka dua şu şekilde. Allahümme allimna min ilmike. Allah'ım bize ilminden talim et. Allah'ın her şeyi kuşatan ilmi var, sonsuz ilmi var. Allah'tan ilim talebinde bulunuyoruz. Allahümme allimna min ilmike. Allah'ım bize ilminden talim et. Ve fehimna anke, seni bize fehmettir. Yani bizi marifetine erdir. Ve gallidna bis samsami nasrike, nusretinin bükülmez kılıcıyla bizi kuşandır. Yani bize yardımcı ol, kuvvetlendir. Allahümme aksim lena min haşyetike ma tahulu bihi beynena ve beyne maasike. Allah'ım sana isyan olacak şeylerle aramıza girecek şekilde haşyetinden bize nasip et. Haşyet, Allah'a karşı ürpermek. Öyle bir haşyet hali yaşayalım ki günahlara izin vermesin. Senin haşyetin günahlara, günaha girmemize engel olsun. Ve min taatike ma tudhiluna ve tubelliğuna bihi ila haziratil kuds. Cennete girdirecek ve bizi yüce huzuruna ulaştıracak şekilde bize taatinden bahşet.
Taat, Allah'a itaat anlamında ve Allah'a itaat insanı cennete kadar götürebilir. Götürecek şekilde bize taat nasip et. Ve minel yakin ma tuhevvinu bihi aleyna musibati dünya vel ahire. Dünya ve ahiret musibetlerini hafifleştirecek şekilde bize yakin ver. Yakin, kuvvetli iman, imanın kuvvetli mertebesi. E, şekten, tereddütten uzak, gözle görürcesine bir iman. Böyle bir iman elde eden bir kimse dünya ve ahiretin musibetlerine aldırmaz ve onlar çok basit gelir. Vahşurna ma hayril eşavize, bizi hayırlı kimselerle beraber haşret ve mette'ana bi esmaina ve absarina ve kuvvetina ma ahyeytena, hayat verdiğin sürece kulaklarımız, gözlerimiz ve kuvvetimizle bizi faydalandır. Yani hayatta olduğumuz sürece gözümüzü, kuvvetimizi, kulaklarımızı kullanalım. Bunları bizden alma. Vec'alhul varise minna, faydalandırdığın bu şeyi bize varis kıl. Vec'al the'rana ala men zalemena, bize zulmedenlerden intikamımızı al. Vensurna ala men adana, düşmanlık edenlere karşı bize yardım et, bize nusret ver. Vağfir hatayana, hatalarımızı bağışla. Vekşif rezayana, musibetlerimizi aç, kaldır. Veşfi merdana, hastalarımıza şifa ver. Ve nevvir şuşana, gönüllerimizi nurlandır. Vakdı evtarana, borçlarımızı, ihtiyaçlarımızı gider. Verham nacileyna, anne baba ve evladımıza merhamet et. Ve la tec'alil acilete ekbera hemmina ve la mebla ilmina, dünyayı en büyük kaygımız ve ilmimizin gayesi yapma. Ve la tec'al musibetena fi dinina ve dünyana, bize dinimizde ve dünyamızda musibet verme. Ve la tusallit aleyna bi zunubina men la yerhamuna, bize acımayan kimseleri günahlarımız sebebiyle bize musallat kılma. Verzukna, bizi rızıklandır. Ve ente erhamur rahimin, sen erhamur rahiminsin. Merhamet edenlerin en merhametlisisin. Bir başka dua şu şekilde. Allahümme inna nes'elüke bi samadaniyetike ve bi vahdaniyetike ve bi ferdaniyetike ve bi izzetkel bahira ve bi rahmetkel vasi'a. Allah'ım bütün bunlarla senden istiyoruz.
Burada samedaniyetinle, vahdaniyetinle, ferdaniyetinle, izzeti bahire ve rahmeti vasianla, her şeyi kuşatan rahmetinle, bunların hürmetine senden şunları istiyoruz. Samedaniyet Allah'ın Samet ismiyle alakalı. Allah Samet'tir. Yani her şey ona muhtaçtır. O ise hiçbir şeye muhtaç değildir. Vahdaniyet sahibidir. Tektir, birdir. Ferdaniyet sahibidir. Ferttir, ehaddir. Ve izzeti bahire sahibidir. Gayet açık izzeti vardır Allah'ın ve rahmeti vasiyası vardır. Onun rahmeti her şeyi kuşatmıştır. İşte bütün bunlar hürmetine Allah'ım senden şunları istiyoruz. En tec'ale lena nuran fi mesami'ina. Kulaklarımızı nurlandır. Ve nuran fi ayunina. Gözlerimizi nurlandır. Ve nuran fi ecdâfina. Kabirlerimizi nurlandır. Ve nuran fi kulubina. Kalplerimizi nurlandır. Ve nuran fi havasina. Duygularımızı, havasımızı nurlandır. Ve nuran fi nesemina. Ruhlarımızı nurlandır. Ve nuran min beyne eydina. Önümüzü nurlandır. Allahümme zidna ilmen ve nuran ve hilme. Allah'ım ilim, nur ve hilmimizi ziyade kıl. Ve atina nimeten zahira ve nimeten batına. Bize zahiri nimet ve batını nimet ver. Zahiri nimet yediğimiz gıdalar gibi. Batını nimet ise diyelim bu duaları anlamak, bu duaları yapabilmek, Allah'ın marifetine ermek, iç dünyamızda e, huzurlu olmak gibi bütün bunlar batını nimetlere girer. Ve güne başlangıç duası diyebileceğimiz Şah-ı Nakşibend'in bir duası şu şekilde. Allahümme ec'al evvele yevmine hâzâ salaha. Allah'ım günümüzün evvelini bir salah kıl. Ve evsatahu felaha. Ortasını felah yap. Ve ahirehu necaha. Sonunu da başarı kıl. Yani günün evveli, ortası, sonu. Evveli salah, ortası felah, sonu necah olsun. Vaktim lena bis saadeti ve şehadeti ve tevbeti vel mağfireti vel iman. Günümüzü bizim için saadet, şehadet, tevbe, mağfiret ve imanla sonlandır. Burada saadet, mutluluk, günü mutlu bir şekilde bitirmek gayet güzel. Şehadet, Ee, şehitlik hatıra gelebilir de ama burada o manada olması herhalde söz konusu değil. Allah'a şehadetle ve Allah'ın eserlerini müşahede edip şehadetimizi ilan etmek gibi durumlar. Tevbe ve mağfiret, yani hatalarımız varsa tevbe etmek, mağfiret, e, bağışlanmak, yani günün sonuna bağışlanmış bir şekilde girmek ve imanla girmek, bunu Allah'tan istiyoruz. Ve devam ediyor. Allahümme ceal evvelehu rahme. Allah'ım günümüzün evvelini bir rahmet ve evsatahu zehade, ortasını zahitlik ve ahirehu tekrime, sonunu da ikrama mazhariyet kıl. Her güne bu dua ile başlasak ne kadar güzel olur. Güne çok güzel bir başlangıç yapmış oluruz. Allahümme fehimna esrar-ı Kur'anik. Bir başka dua şu şekilde. Allah'ım bize Kur'an'ın sırlarını fehmettir. Ve elbisna melabise envarik. Nurlarının elbiselerini bize giydir. Ya ilim bir nurdur, iman bir nurdur. Bunlar bize yerleştiğinde bu elbisenin bizi e, kuşatması misali, o zaman bu nurlar bizi kuşatmış olur. Ve ahmisna fi ramuzil letaif. Bizi letaif deryasına daldır. Yani insanın çok yönleri var. Mesela beden yönü var, akıl yönü var, kalp yönü var. Bir de latifeler dünyası var. O latifeler dünyası işte latif oldukları cihetle latife denilmiş. İnsanın belki asıl büyüklüğü oralarda gizli. Diyelim beden itibariyle birisi bir altmış boyunda, diğeri iki metre boyunda. Aralarındaki mesafe kırk santimdir. Biri elli kilo, diğeri yüz elli kilo. Aralarındaki fark yüz kilodur. Ama letaif noktasında birisi yerdeki karınca, diğeri gökteki güneş. Aralarında eyne thera mine süreyya, yerden göğe fark var. İşte o letaifin dünyasına girebilmek çok harika bir şey. Şuna örnek verebilirim. Mesela arabaların sensörleri oluyor. Diyelim arkaya doğru giderken arkada bir çarpacak bir şey varsa haber veriyor. Ve bir bip yapıyor. Siz de ona göre dikkat ediyorsunuz. Ama diyelim orası çamurla kapandı. Sensör kısmı çamurla kapandı. Siz kapandığının farkında değilsiniz. Nasıl olsa ses verecek diye arkaya doğru gittiğinizde bir yere toslayınca e, onun devre dışı kaldığını fark etmiş olursunuz. İşte arabadaki o sensör neyse insandaki latifeler onun gibi. Bu latifeler günahla, gafletle, e, bu gibi kötü zulmani durumlarla devre dışı kalabiliyor. Ve o zaman insan sadece beden hayatı yaşıyor. Madde hayatı yaşıyor. Letaifin dünyasından çok çok uzaklarda kalıyor.
İşte araba yıkandığında nasıl ki o sensör kısmı da açılacaktır, artık çalışabilecektir. İnsan da tevbe ve istiğfarla manen temizlendiğinde leta-, letaifi açılacak, inkişaf edecek ve o insan kamil bir insan halini alacaktır. Yani bizim asıl büyüklüğümüz beden büyüklüğümüz, boy büyüklüğümüz değil. Asıl büyüklüğümüz letaif boyutunda ne kadar büyüğüz. İşte maneviyat büyüğü olan zatlar bu yönlerini çok iyi kullanmışlar ve çok iyi geliştirmişler. Şah-ı Nakşibend de burada bizi letaif deryasına daldır derken onu bir denize benzetiyor ve dalmayı Allah'tan istiyor. Ve efid aleyna min avarifil maarif, ve üzerimize marifet nurlarından yağdır. Görüldüğü gibi Şah-ı Nakşibend'in duaları gayet güzel dualar ve dua hazinemizde olması gereken dualar. Hele bunlar bir de şuurlu bir şekilde yapılacak olursa insanı âlâ-i illiğine doğru yükseltecek olan dualardandır ve ona göre okuyup ona göre istifade etmek gerekir.